Arkadaşlar hoş geldiniz. Norway Chess'te Praggnanandhaa ile Magnus Carlsen'in güzel bir oyununu inceleyeceğiz. E dört, C beş, at F üç, E altı, D dört, C alır D dört, at alır D dört, A altı, fil D üç. Siyahlar kirpi devam yoluna girmek istiyor. Vezir C yedi ile beraber güzel bir piyon sistemi kurmaya çalışıyor. Vezir C yedi kısa rok, at F altı ve burada normaldeki hamle at C üç olabilir. Bunda fil B dört gibi bir hamle ile buraya baskı atılabilir. Ancak beyaz vezir E iki oynamak istiyor. Şimdi at C üç yerine vezir E iki oynandığı zaman ilk aklınıza gelmesi gereken fikir C piyonu önünü kapatmadıysak demek ki C dört sürmek istiyoruz. Siyah D altı oynamış. Bakın çünkü fil B dördün bir anlamı yok artık. Burada saldırılabilecek bir at yok. Dolayısıyla siyah D altı oynamış. C dört, at B D yedi, at C üç ve at E beş. Siyahlar şu an bakın buradaki file saldırıyor. C dörde saldırıyor. İlerleyen zamanlarda fil D yedi oynayacak. Kale C sekiz oynayacak ve C dörde saldıracak. Bazı konularda beyaz B üç oynadığında aklınızda bulunsun. Siyah B beş oynayarak buradaki piyonu rahatsız edebiliyor. Çünkü bu piyonu alamayacağız. Vezir C üç hamlesi olacak. Bakın B üçte şey B ikide piyon olmadığını hayal edin. At E beşe burada beyazlar H üç oynamış. Şimdi H üçün de ana fikri şu. Direkt belki F dört de aslında oynanabilir ama H üç işte ilerleyen zamanda F dört oynandıktan sonra at G dört hamlesinin e, oynanmasını istemiyor beyazlar. Bu sebeple H üç oynuyor. Siyah B altı oynamış. Kirpiye devam Magnus Carlsen'den ve F dört git atını diyor. Carlsen burada at çarpı D üç almış. Çünkü atı mesela G altı karesine gitmeye çalışalım. Basitçe fil C iki ve filler o kadar güçlü ki burada artık hem E beş hem de F beş fikirleri çok tehlikeli olacak burada siyahlar için. Bu sebeple at çarpı D üç almış. Bu arada bu video bir tık geç yayınlanabilir. Eve anca gelebildim. E, <laughs> dolayısıyla ama yine de e, şeyi bozmak istemiyorum. iki üç günde bir video atma serisini bozmak istemiyorum. O yüzden e, video biraz geç gelebilir. Videonun sonunda Kick'te yayın da yapabiliriz. Yani gece on biri bulabilir. Ama bir saat soru çözme yayını da yapmak istiyorum. Ne kadar yorulursam yorulayım bir şekilde soru çözme yayını yapmaya çalışacağız dedik. beş altı gündür de yapıyoruz ve gayet güzel oluyor. Ben kendi <laughs> satrancımı da geliştiriyorum. O yüzden videoya denk geldiyseniz aşağı linki bırakırım. Muhtemelen sonrasında yayın açma ihtimalim yüksek. F beş, vezir D yedi. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada F beş hamlesi neden oynanıyor? Bunu iyice anlamanız lazım ki oyunlarınızda uygulayabilin. Şimdi siyah bakın rok atmamış. Yani burada beyaz mesela B üç fil B iki de oynayabilir. Fil D iki kale E bir de oynayabilir. Biraz daha konumu hazırlayabilir. Ancak genellikle eğer gelişim üstünlüğümüz ve merkez üstünlüğümüz varsa, şahımızı da güvenlik altına aldıysak bir an önce rakip kendini toparlamadan konumu açmak isteriz. F beş hamlesi bu sebeple kritik. Şimdi F beş tarzı hamleler bir kere bunları almaya bakmaya bile gerek yok. At F beşten sonra konum terk olur. D beş zayıf, D altıya baskı var. Fil F dört, kale D bir, D altı düşüyor. Konum terk. Yani fil yedi falan da oynayamıyoruz. yedi boşta. Yani bu F beşi bir kere rakibimiz alırsa oyun bitti bilin. Genellikle bunu E beş oynuyorlar. Yani E beş oynanıyor genellikle. İşte at C ikiye gidiyor. Oradan E üçe gidip D beşe oturmaya çalışıyor. Bazı konularda at E ikiye gittikten sonra E, ya şey, at E üçe gitmeden önce fil G beş gelip F altıya vuruluyor. Buradaki attan kurtulduktan sonra at E üç at D beş koyuluyor. Bazı devam yollarında burada G dört G beş oynayıp atı piyonla kovup öyle D beşe taş yerleştirebiliyorsunuz. Bir sürü fikir var. Ama burada Carlsen E beş sürmek yerine D beşi zayıflatmak yerine vezir D yedi oynamış Praggnanandhaa'ya karşı. Ve Praggnanandhaa biraz önce aslında e, biraz fikrini söylediğimiz hamleyle beraber baskıya devam ediyor. Fil G beş oynamış. Siyahlardan fil E yedi hamlesi. Kale A D bir. Şimdi bakın D hattında D altıya bir baskı olacak ilerleyen zamanlarda. Siyah kale C sekiz oynamış. Şimdi burada biraz tabi beyazın konumu güzelleşmeye başladı F beşten sonra. Çünkü siyahın birden fazla zayıflığı e, kontrol etmek gibi bir problem olacak. Yani E beş sürse bir dert, F beş alsa bir dert, almasa beyaz alacak. Yani siyahın ne yapacağı belli değil. Kale C sekiz oynamış. En azından yarı açık hatta geleyim diyor Carlsen. Vezir E iki gayet mantıklı ve daha fazla direnemeyen Carlsen E beş oynamış. Şimdi burada mesela rok atıp hayatımızı devam edemiyoruz. Çünkü beyazın E beş gibi çok enteresan ama sert bir fikri var. Fikir de şu, bakın açıklayayım. D çarpı E beş alındığı zaman artık D hattında kale ile vezir karşı karşıya geldi ve beyaz artık bakın basitçe at E altı alacak ve iyi akşamlar diyecek. Niye? Ver veziri, ver F sekizdeki kaleyi. E, nema problema diyemiyoruz maalesef siyahlarla. Oyun bitiyor. Bu sebeple burada E beş oynayarak aslında at E altı fikri ve beyazın E beş süre konumu açma fikirlerinden kurtulmuş oldu siyahlar. Ama bu sefer tabii ki D beşi zayıflattı. D beş zayıfladığı zaman biraz önce size söylemiştim sevgili arkadaşlar. Ne demiştim? Eğer D beş karesi zayıflıyorsa beyazın bir şekilde buradaki attan kurtulması lazım demiştim. Praggnanandhaa hemen fil alır F altı oynuyor. Fil alır F altıya da at C iki ünlem koyuyor. Ünlem koyulmamış. O zaman tabii ki biz görevimizi yapacağız ve ünlemi biz koyacağız. Şimdi bu hamleler ünlem arkadaşlar. D beş karesinin zayıflığını böyle kullanılması ünlem ve D beşi artık Carlsen hiçbir şekilde ele geçiremeyecek. Vezir C altı oynamış bir tane. At E üç. Praggnanandhaa gerçekten çok iyi oynuyor bu arada. Ve fil G beş. Buradaki atı alırım diyor. Şimdi burada enteresan olay var. Normalde ben burada at E D beş beklerim. Ee, Praggnanandhaa'da ama Praggnanandhaa Şah H bir oynuyor. Şimdi at E D beş daha makul bir hamleyken niye tercih edilmiyor? Anlamaya çalışalım. Muhtemelen C dörtteki piyonu vermek istemedi e, beyazlar ama çok da bir şey olmuyordu verseydi aslında. Vezir çarpı C dört mesela örnek veriyorum. Şimdi vezir C dört alırsanız burada tabii ki kale C dörtten sonra at B altı alsanız bile file üç şah ve buradaki at düşüyor. Yani buradaki piyon alamıyorsunuz. Ama beyazın şöyle bir fikri var ki bunu görmek kolay değil ki muhtemelen Praggnanandhaa bunu görmediği için e, bu devam yoluna girmek istemedi. Vezir G dört gibi bir ara hamle var. Şimdi ara hamlenin fikri şu. Ver B altıyı çatalı. B altıyı koruduğun zaman da ver fili. Fili koruduğun zaman örneğin böyle böyle çatal atabilirim. Gerçi buna vezir C beş var da e, ilerleyen aşamalar için söylüyorum. Yani örneğin mesela H dört oynarım. Ver fili.
Yani mesela fili bir yere kaçacaksın bir şekilde ve B altı karesinde hep istekli olacak bu şahın çekilmediği durumlarda. Hatta şu an mesela H dört oynadığımızda fil H altı kaçmak bile problem. Şah H bir. Bak çatal istiyorum. B beş oynadın, çataldan kaçmaya çalıştın. Yine at B altı çatal var. Vezir C altı oynadın. Çatalı kurtarmaya çalıştın. Vezir H beş şah var. Şah F sekiz oynayacaksın falan filan. E bu sefer buradaki çatalı koruyayım derken at F altı terk oldu. G F altı, H altı boşta. Yani birçok fikir var kısaca ama tabii bunu hemen görmek kolay olmayabilir. Bu sebeple şah H biri baştan oynamış. At D beşi B altı isterim işte şahtan kaçarım fikriyle. Şimdi tabii ki Carlsen buradaki atla uğraşmak istemiyor. F alır E üç almış. Vezir alır E üç ve F altı. Çünkü niye? Beyaz F altı oynarsa G altı vezir H altı mata çare olmayacak. Bu sebeple baştan F altı oynanmış. Oyunumuz B üçe devam ediyor ve siyahlar aslında açılış kısmından bahsettiğim fikri uyguluyor ve B beş oynuyor. B beşe de aslında bir tık ünlem koyabiliriz ama şimdi konumdaki problemi anlamaya çalışalım. Konumdaki problem ne? D beş karesinin zayıflığı, D altı karesinin zayıflığı ve burada aslında birçok farklı karede e, zayıflık olması sebebiyle siyahların tam gelişimi tamamlayamaması. Yani rok atsa bir türlü kale F üç, kale G üç, vezir H altı mı gelecek? Atmasa bir türlü kaleler D altına çiftlenip D altıya mı saldıracak? Yani vezirleri kesmeye çalışsa bir türlü oyun sonunda buradaki at normalde kötü olur aslında ama buradaki file karşı. E, baktığınız zaman şu an iyi çünkü D beş karesini kullanabiliyor. Beyaz burada at D beş oynamış. Vezir C beş Carlsen'den gel vezirleri keselim. Dostane bir şekilde oynayalım. Hayır diyor Praggnanandhaa vezir F üç. Şimdi ver vezir H beşi, ver vezir G dördü, ver vezir G yediyi. Bir sürü fikir var. Yani D beşi mi alacaksınız, ne yapacaksınız? B çarpı C dört en azından burayı açmaya çalışırım diyor. Ancak Praggnanandhaa vezir H beşli atağa kalkıyor. Şimdi hamle bulmak çok kolay değil. G altı zaten oynayamıyoruz. F G altı terk var. Yani şah D yedi belki olabilir. Buna da vezir F yedi içeri sızıyor. Mattan beter oluyor konum. Bu sebeple e, şah F sekiz zorunlu hamlesini yapmış ve buna da bence çok güzel bir hamle. Size soracağım. Sizce Praggnanandhaa ne oynamış olabilir? Evet, beyaz kale F üç ünlem oynuyor arkadaşlar. Kale F üç hamlesi net olarak ünlem. Çünkü kale F üç oynadıktan sonra bakın birazdan artık kale G üç geleceksiniz ve buradan tabi siyahın atı aldığını gösterdik ama örnek veriyorum bir bekleme hamlesi yapmaya çalışalım. Bakın burada kale G üç ve kale C üç gibi fikirler çok tehlikeli. Mesela böyle oynamaya çalışalım. Bu sefer yine kale G üçe gerek yok. Kale B üç ve kale C üç istiyorum. Arkadan kaleyi alma fikrim var. B D'ye saldırıyorum. D beş alırsanız kale çarpı D beş kalenin bir D'ye bir B hattına bakıyor. Yani bu kalenin üçüncü yatayda hem G üçe gitme isteği hem C üçe hem B üçe gitme isteği çok önemli bir hal alıyor. E, beyazlar için bu sebeple siyah hemen fil çarpı D beş almış. Kale çarpı D beş, vezir B altı ve beyazlar artık B C dörtte oyuna devam edebiliyor. Şimdi siyah kale C dört oynamış. Burada biraz durabiliriz e, konumu anlayabilmek adına. Şimdi siyah bir piyon önde değil mi? iki dört, iki dört, beş. Siyah bir piyon önde. Ama hayat o kadar kolay mı? Değil tabii ki. Çünkü buradaki önde olduğumuz piyon beş para etmez bir piyon. Hani saçma sapan bir yerde dediğim gibi e, çok ifade etmeyen bir yerde bir toprağınız. Gerçi toprak her halükarda kıymetleri çok e, iyi bir örnek olmamış olabilir.
Ama yani şöyle söyleyeyim o zaman, seksen yaşına gelmişsiniz. Efendime söyleyeyim, hani bir miras bırakacağınız da biri yok bu arada. Sürünmüşsünüz e, hayatınız boyunca e, bir peynir bir ekmekle geçinmeye çalışmışsınız. Bir sürü şey biriktirmişsiniz. seksen yaşına gelmişsiniz. Hayat bitmiş. Yani buradaki piyon tamamıyla onu temsil ediyor. Yani bu piyondan bir bir şey çıkmayacağı, bir value, bir değer oluşmayacağı çok belli. Dolayısıyla değer oluşmayacak bir piyon kazanımı için tüm hayatı feda ettiğimiz gibi neden tüm hamleleri feda edelim yirmi sekiz hamle boyunca? <laughs> Gece yorgun olmaya rağmen e, Satranç T V'de örnekler bitmiyor mu? Şaka bir yana arkadaşlar, dediğim gibi bu piyon çok verimsiz ve beyazlar kale B üçte karşı oyunu çok hızlı bir şekilde zaten elde etmiş. Piyona karşı yeterli karşı oyun var ki konum iki nokta altı. Bakın değerlendirme çubuğuna ver veziri. Vezir bir yere gittiği zaman arkaya sızacak. Yani belki vezir C'de denenebilir. Bu da çok bir şey yapmaz yani. Bir şey, yani sadece uzatır oyunu. E, kale B dört oynamış Magnus Carlsen tabii ki. E, şimdi Carlsen de yapmaya çalış, en azından birer tane kale kesebilirsem hani belki vezirle arkadan bir şeyler yaparım falan. Şurada kurtarırsam belki kazancı oynarım diyor ama işte bakın hayatın zorluğunu birazdan göreceğiz. Şimdi kale D üç oynamış beyazlar. B hattını vermiyor. Kale B üç, kale B üç, vezir C yedi. Şimdi siyah kazanmak istiyorsa bir kere şu şahı E diye getirip bir şekilde bu kaleden kurtulacak. O zaman kazancı oynayabilir. Beyaz kazanmak istiyorsa siyahı hiçbir şekilde geliştirmemesi lazım. Buradaki hamle bayağı premium bir hamle. Bulan arkadaşlar tebrik ediyorum. Videoyu beğen tuşuna tıklamayı unutmuyoruz. Ve beyazın yaptığı hamleyi bulmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, vezir D bir, ünlem, ünlem, ünlem. Evet, koyabiliyor muyuz ünlem? Koyabiliyoruz. Şimdi neden ünlem arkadaşlar? Mesela bir bekleme hamlesi yapın. H altı gibi hamle. Vezir D beş. Mesela bir bekleme hamlesi yapın arkadaşlar. Şah H iki. Bakın bekleme hamlesi yapıyorum. Vezir A sekiz, kale düşüyor. Ee, mesela böyle tutmaya çalışalım. Bu sefer kale B yedi, vezir F yedi mat fikri var. Yani D beşteki vezir hem A sekize gitmek istiyor hem kale B yedi istiyor. Dolayısıyla oyun bitiyor. Yani D beş karesi aslında çok çok kritik bir kare ki vezir bakın burada önemli işleri başardıktan sonra daha önemli bir yere gelebiliyor. Gerçekten iyi bir oyun görüşü olduğunu gösteriyor beyazların bu konum. Şimdi vezir D bire, vezir D beş önemli bir tehdit. Bu sefer G altı oynamış. Belki en azından buradan kaçmaya çalışırım falan filan diye. Vezir B bir, ver vezir B sekiz şahı, ver vezir B yedi diyor beyazlar. Şimdi burada da çok hamle yok. Yani şah G yedi oynayamıyoruz. Kale B yedi var. Ee, yani nasıl savunacağız bilmiyorum. Yani Carlsen'cim tamam güzel. Dünyanın en iyi oyuncusun ama bu konuda bize sormadın. Ve çok pasif kaldık gerçekten. Çok da bir hamle yok. Vezir C beş oynamış. Hani şah çekersek belki buralardan kaçmaya çalışacağız ama e, kale B yedi arkadaşlar bir ünlem daha. Çünkü şahı kaçırmıyor. Mesela kale B sekiz şah çeksek şah G yedi siyah toparlıyor. Mesela bir daha şah çeksek şah H altı. Kale H sekize bakın ünlemi görüyor musunuz Carlsen'in? Vezir C bir oynayacak. Vezir F dört. İyi akşamlar Norveç diyecek. Ama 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 iyi akşamlar Hindistan demek isteyen bir Praggnanandhaa mı var yoksa? Bakın Praggnanandhaa ne yapıyor? Hemen şah çekmiyor. Kale B yedi oynuyor bir tane. Şimdi şah kaçamıyor. G F beş alınmış. Şah H iki.
Kale G sekiz hamle yok zaten. Böyle yapacaksınız. Çok bir hamle yok. E, beyaz vezir F bir, vezir F altı iyi akşamlar çekecek ya da buradan da mat atabilir. Dolayısıyla çok bir hamle yok. G F beşe Şah H iki, kale G sekize, vezir B üç. Ver bakalım buradan matı. D beş oynamış. Burayı kapatmak adına Carlsen ama kale H yedi sonunda terk etmiş. Çünkü vezir B yedi, vezir B sekiz bir sürü mat fikri var. Bence gayet güzel bir maçtı. Sakin sunum arkadaşlar. Sakin sunum zaman moralim bozuk anlamına gelmiyor. Gerçekten yorgunluk var <laughs> vücutta. Hem manen hem bedenen bir yorgunluk olduğu için artık biraz yaş da geliyor artık. Hani dolayısıyla biraz sakin sunma moduna geçiyoruz ee, zorunlu olarak. Şimdi videoyu yayınlayacağım. Videodan sonra muhtemelen bir saat soru çözme yayını açacağım. Ee, kendimi böyle zihnimi canlı tutabilmek kadar bir nevi zihin sporu gibi olabildiğince sohbet etmeye çalışırız. Eğer ayaktaysanız, uyumadıysanız yayını aşağıdan kick nokta com Cem Gündoğan adresinden katılıp beraber bir yarım saat, bir saat e, soru çözme e, etkinliğine katılabilirsiniz. İki gün sonra muhtemelen yeni videoda görüşmek üzere. Videonun altına mutlaka yorum bırakın ki e, biraz hani şeyi canlandırmış olalım ortamı. Hoşçakalın, öpüyorum hepinizi. Kendinize çok iyi bakın.